Bugün sizin için iki önemli New York Times analizini ele alıyoruz.
Evet.
İlk olarak Çin'in teknoloji sahnesine odaklanacağız. Özellikle Hangzhou şehrine.
Hı hı.
Yani burası nasıl bir yapay zeka merkezi haline geliyor? Silikon Vadisi'ne rakip olabilir mi? Biraz buna bakacağız.
Aynen. Sonrasında da rotamızı Avrupa Birliği ile Çin arasındaki ilişkilere çevireceğiz. Orada işler biraz karmaşıklaşıyor gibi.
Kesinlikle.
AB'nin bu iki büyük güç yani ABD ve Çin arasında nasıl bir denge kurmaya çalıştığını, ne gibi zorluklar yaşadığını inceleyeceğiz.
Evet, amacımız da bu aslında. Yani bir yanda Çin'in kendi içindeki o teknoloji atılımı, diğer yanda bunun küresel etkileri, özellikle Avrupa ile olan gerilimler.
İkisini bir arada anlamak önemli.
Aynen öyle. O zaman hadi başlayalım bu ilgi çekici konuları açmaya.
Başlayalım. İlk durak Hangzhou o zaman. Analizlerde şeyden bahsediliyor. Liangzhu gibi banliyöler.
Evet.
Kiralar düşük, Alibaba, DeepSeek gibi devlere yakın, genç yetenekler için acayip bir çekim merkezi olmuş.
O köylüler meselesi de ilginç değil mi? Felix Tao, eski Facebook, Alibaba çalışanı.
Evet, onun bahçesindeki toplantılar.
20'li 30'lu yaşlarda gençler kendilerine köylüler diyorlar. Bu bana biraz hani Silikon Vadisi'nin o ilk zamanlarını hatırlattı.
Kesinlikle o garaj ruhu var sanki ama önemli bir farkla. Devlet desteği.
Hah, evet. Sübvansiyonlar, vergi indirimleri.
Tabii hatta işte Rocket gibi firmaların Jack Ma gibi büyük isimlerle tanıştırılması falan bu Batı modelinden çok farklı.
Yani Silikon Vadisi'nin birebir kopyası değil diyorsun.
Kesinlikle değil. Devlet desteği ve yerel devlerle entegrasyon yani kendine özgü bir model oluşturmuş orada. Çok dinamik bir yapı.
Ama bu devlet desteği bazı yabancı yatırımcıları da biraz korkutuyor galiba, değil mi?
Evet, o da var. Analizlerde belirtiliyor. Şey endişesi var hani şu TikTok meselesi gibi.
Anladım. Devlet müdahalesi endişesi.
Aynen, bu da şirketleri bir ikileme sokuyor. Devlet fonu alıp Çin pazarına mı odaklanalım yoksa dışarıdan belki Singapur'dan falan uluslararası yatırım mı arayalım?
Zor bir karar.
Buna bir de o meşhur çip sorunu ekleniyor tabii. ABD'nin engelleme çabaları malum.
Gelişmiş yapay zeka çipleri.
Evet, Huawei gibi yerli firmalar kendi çözümlerini geliştirmeye çalışıyor ama
Ama yeterli mi o belli değil. Nvidia stokları falan konuşuluyor ama
işte o belirsizlik Hangzhou'nun potansiyelin önündeki en büyük soru işaretlerinden biri şu anda.
bölgedeki oyuncular da az değil ama. Alibaba, NetEase zaten dev. Ama DeepSeek gibi hani açık kaynak yapay zeka modelleriyle öne çıkanlar var.
Hangzhou'nun altı kaplanı diye bir tabir bile var. Game Science mesela Black Myth Wukong oyunuyla.
Evet, onu duydum.
Ya da Unitree robotlarıyla dikkat çekiyor. Zhejiang Üniversitesi mezunları da çok popülermiş orada.
Ve peki ne tür projeler çıkıyor bu ekosistemden?
İlginç şeyler var. Mesela Mindverse diye bir girişim yapay zeka ile hayat yönetimini kolaylaştırmayı hedefliyor. Ya da Zeyabur.
O ne yapıyor?
Yazılım geliştirmeyi basitleştiriyorlar. Hatta vibe coding diye bir şeyden bahsediyorlar. Yani kodlamayı daha sezgisel hale getirmek gibi bir iddiaları var. Ortam bayağı yaratıcı ve işbirlikçi anlaşılan.
İşte bu içerideki gelişmeler, yani teknoloji, çipler, bu dinamizm dışarıdaki ilişkileri de doğrudan etkiliyor.
Hı hı.
Özellikle Avrupa Birliği ile olanları. Beklenti neydi? Trump sonrası AB, Çin yakınlaşır belki deniyordu ama.
Peki öyle olmadı sanki, değil mi?
Hatta tam tersi, AB kendini bayağı bir sıkışmış hissediyor gibi.
Aynen öyle. Bir yandan Amerika'dan gelebilecek yeni gümrük vergileri endişesi var.
Diğer yandan da Çin'e baskı yapıyorlar. Rusya'ya destek verme diyorlar, sübvansiyonlar adil değil diyorlar, pazarı ucuz mallarla dolduruyorsunuz diyorlar.
O ucuz mallar meselesi de önemli. Shein, Temu gibi platformlar.
Evet, AB ithalatı artarken ihracatı düşüyor Çin'e karşı.
Bu dengesizlik ciddi bir sorun AB için.
Tabii Almanya gibi ihracatçı ülkeler var ama genel tablo pek parlak değil AB lehine.
Ve tansiyon da artıyor sanki son dönemde.
Artıyor, evet. Mesela AB, Çin'den tıbbi cihaz alımlarını soruşturmaya başladı. Gerekçe de kendi firmalarına adil davranılmaması.
Çin'in tepkisi ne oldu?
Sert oldu, misilleme yaparız imasında bulundular. Zaten ellerinde kozlar da var, nadir toprak elementleri mesela.
O mıknatıslar, evet. Onu kısıtlarlarsa?
Asıl hedef ABD belki ama Avrupalı firmalar da özellikle yeşil dönüşümde falan ciddi etkilenir bundan. Pazarıma gireceksen teknolojini paylaşacaksın.
Hı hı.
Şimdi AB özellikle elektrikli araç gibi alanlarda Çinli firmalara Avrupa pazarına gireceksen teknolojini burada da üret, paylaş demeye çalışıyor gibi bir durum var.
Vay be, roller değişmiş.
Aynen. Yani özetlersek bu analizler bize iki farklı ama birbiriyle çok bağlantılı bir resim sunuyor.
Bir tarafta Hangzhou gibi merkezlerde inanılmaz bir iç dinamizm var. Devlet destekli evet ama zorlukları da olan bir teknoloji atağı. Özellikle yapay zeka çok iddialı.
Diğer taraftaysa bu iç büyümenin dışarıyla, özellikle AB gibi büyük güçlerle ilişkilerde yarattığı gerilimler, ticaret savaşları, diplomatik oyunlar.
Her şey iç içe geçmiş durumda.
Aynen öyle. Peki, o zaman dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir soruyla bitirelim mi?
Olur, harika olur. Hangzhou gibi bu yeni yükselen teknoloji merkezleri, hani Silikon Vadisi gibi yerleşmiş devlerden farklı olarak bu küresel sürtüşmeler ve politik baskılar ortamında nasıl bir yol izleyecekler sizce?
Yani daha küresel işbirliklerine mi açık olacaklar, yoksa daha mı içe kapanacaklar, ulusal çıkarlarını mı önceliklendirecekler?
İşte bu, önümüzdeki dönemin bence en kritik sorularından biri olacak. Üzerine düşünmeye değer.